Gelin yeni nesil Skoda Superb'in akıllı çözümlerine bir göz atalım. Şişeleri tek elle açmanıza izin veren bardaklık. A sütunundaki kartlığı da unutmayalım. İsterseniz kapı içi ceplerine şu şekilde çöp kovaları alabiliyorsunuz. Ve tabii ki ön kapı içlerindeki şemsiyelikler. Buraya gizleyebildiğiniz cırt cırtlı sabitleyicileri söylemiyorum bile. Tabii ki cetvel olarak da kullanılabilen buz kazıyıcımız kapağın altında. Uyku paketinde şu şekilde bir battaniye ve bu şekilde kafalıklar mevcut. Ön koltuk sırtlıklarında hem standart cep hem de bir küçük cep bulunuyor. O da yetmezmiş gibi burada bir tablet ve telefon tutucunuz da yer alıyor. Ekranınız kirlendi diye üzülmeyin çünkü buradaki aparatla gayet rahat bir şekilde silebiliyorsunuz. Çift parçalı ön kol dayanağının içerisinde hem sökülebilir şu şekilde bir göz, hem çöp kovası olarak kullanılabilecek bir cep, hem de tablet sabitlemeye yarayan bant bulunuyor. Bagajda şu şekilde kancalar ve bu şekilde hamağa benzer bir bölüm bulunuyor. İsterseniz koltukları bagaj bölümünden yatırabiliyorsunuz. Gizli kancalarınız bulunuyor. Gizli gözünüz bulunuyor. Vallahi daha ne olsun. İsterseniz de hop şöyle böyle özellik ekleyebiliyorsunuz.